Arkadaşlar selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Bugün aracımıza Sportline direksiyon taktırmaya gideceğiz. Şimdi aracı kapalı garajdan çıkarmaya gidiyoruz. Bu hafta içi bindiğimiz aracımız. Araç çok özel bir araç olduğu için kapalı garajda yatıyor.
Aynen öyle.
Şimdi garajın orada görüşürüz tekrardan. Aracımızı garajdan çıkardık. Garajın önü böyle biraz tozlanmış. Arabayı uzun süredir çıkarmadığımız için biraz uğraştırdı bize.
Aynen öyle.
Koltuk ısıtmalarımızı da açtık. Vallahi yakıyor ustam ya.
Orijinal olunca böyle oluyor.
Maşallah. Şimdi direksiyonumuzu değiştirmeye gidiyoruz.
Sportline takacağız bugün nasipse.
İnşallah çok güzel bir deri yaptırdık direksiyonumuza, yani birinci sınıf işçilikle.
Evet.
Orijinal derisi de çok güzeldi ama hani biz sıfırcıyız. Olmuşken sıfır olsun.
Evet.
Yani orijinal derisi hatasız derecedeyiz resmen.
Aynen öyle.
Şimdi gidiyoruz bakalım.
Yarası bende bir daha canım yanar.
Şimdi Şaşmaz'a geçiyoruz.
Aynen öyle.
Az kaldı yolumuz. Şöyle göstereyim tabelamızda. Güzide, kentimizin güzide tabelaları.
362 bine de 2 kilometremiz kaldı.
Evet, 2 milimiz kaldı pardon. <clears throat> Şimdi Şaşmaz'a geldik. Terzi Mercedes'e geçeceğiz. Kerem abimizin yanına.
Aynen öyle.
Ondan direksiyonumuzu alacağız.
Taktırmaya da artık ya Orhan Usta'ya gideriz ya Harun Usta'ya gideriz. İkisinden biri. Kim boşsa.
Bakalım hangisi müsaitse.
Gidelim artık.
Şunlardan birisi şey olacak. Hangisi? Ne? Forma.
Oluyor.
Oluyor mu?
Arkadaşlar direksiyonumuz takıldı. Şu an bir ufak tur atacağız. Bir sorun, sıkıntı var mı ona bakacağız. Kaç beygir ekledi kardeşim bu?
Bilmiyorum.
Düşüncelerini alabilir miyiz?
Bir aşağı bir çıkalım ya.
Çıkalım.
Ya da şuradan sola doğru bir çıkalım mı şöyle ikiye çekip.
Buradan çıkmayalım ya. M6 sahibi olmayalım. M6 mı 6 serisi mi?
Şurada bir baksak şöyle.
Bence çok güzel oldu yani.
Aynen. Düzlüğü iyi gibi şu an. Bilmiyorum o yok.
Ya düzlüğüne zaten yapılabilecek bir şey yok, aynı takım.
Sorunumuz yok gibi şu anda direksiyonla alakalı. Gayet güzel gidiyor.
Bence de sıkıntı yok gibi.
Buradan giriyorduk değil mi? Aynen.
Öndekine dikkat et.
Şöyle. Geç geçsem. Bura mıydı?
Bura bura. Yok bura değil. Fark etmez ya.
Arkayı bıraktı kardeşim.
Artı 10 beygir.
Bura şey Turan abinin sokak bir üstü.
Son kontrolü yaptıktan sonra artık yemeğe gideriz.
Hayırlı olsun yemeğine, direksiyonumuza. Adresimiz belli. İmaj Oto Elektrik. Kontrollerimiz yapıldı. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet.
Son olarak bir direksiyonumuzu siliyoruz. Bu Ali abimizin 104 motorlu 300 kupesi. Maşallah.
Bize sağdan çıkalım.
Şimdi kaportacımıza geldik. Şurada daldığımızın tırnağı çıkmıştı, onu düzeltiyoruz. Araç giderken direksiyon şeritlerimize sürtme yapıyordu. Nasıl direksiyon, memnun musun?
Bakalım yolda göreceğiz. Şu an memnunuz.
Şöyle gösterelim direksiyonumuzu da. 10 numara oldu.
Evet arkadaşlar, Sportline direksiyonumuzu taktırdık. Geriye kalan bu. Bunun da derisi yeni yapılmıştı. Şöyle. Zaten ilana koyarız bunu yakında.
Zaten her türlü aynı yerde yaptırıyoruz. Çok memnun kaldığımız için.
Aynen. Krom airbag'imiz üstüne şöyle koyuyoruz.
Krom airbag'imiz satılık değil ama.
Sadece simidi satıyoruz.
Manevi değeri var çünkü o airbag'in.
Hatırası var.
Evet.
Yurt dışından gelme kendisi. Evet.
Yurt dışından gelirken onu çok badireler yaşadık.
Bugün de böyle atlatmış olduk. Cumartesi günü saat şu an bakalım kaç olmuş.
Gösterelim hocam saati.
Saat hocam 15.39 şöyle.
Evet.
Öyle bakalım şimdi aldığımız bir iki not var. Parça satışlarımız var.
Onları halledeceğiz.
Gelecek parçalar var. Onları halledeceğiz. Bugünlük bu kadar.
Almanya'dan bir sevkiyat bekliyoruz. Bu hafta inşallah inecek.
Aynen. İnşallah inerse güzel bir Amerikan salon gelmiş olacak.
Gümrüğe takılmazsa. Amerikan salon, Amerikan far takımımız.
Bakalım. Aynen öyle.
Bir de Belçika'dan beklediğimiz bir parçamız var. O sürpriz olsun sizlere.
Ufak bir. Ama değerli küçük bir tuş diyelim sadece. Burada kapatalım.
Tuşlar diyelim.
Tuşlar diyelim. Burada kapatalım. Kendinize iyi bakın.